Merhaba kardeşlerim, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın oğlum daha video başlar başlamaz. Arkadaşlar, Minecraft'ın bugün kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum. 2 mi 3 mü? İkisinden biri. 3 3. Aynen 3 diye hatırlıyorum. Minecraft'ın 3. bölümündeyiz. Hatırlamıyorum ama 3. bölümdeyiz galiba. Arkadaşlar, diğer bölüm buraya yukarıda yatmalık güzel bir yer yapmıştık. Burası böyle olmuştu. Sonra arkadaşlar şurayı doldurmuştuk. Çiçek oturmalık masa yeri yapmıştık. Sofra yeri yapmıştık. Ama şunu bir düşünün. Alt katı farklı bir şey yapacağım ama alt katı tam olarak hatırlamıyorum nasıl yapacağımı. Buradan yukarı çıkma yeri yapacağım arkadaşlar. Çünkü bakın. Bak adam bile biliyor hı hı diye bak. Buradan yukarı nasıl çıkacağız? Survival neydi işte, onu oynarken nasıl yukarı çıkacağız? Onu düzenlememiz lazım çünkü. Ev böyleydi işte, hatırlıyorsanız. Evet, girelim. Adı A blok ev işte. Direkt giriyorsun buradan. Burada yatak yerleri var. Heh, bir de şunların içine dolduracak diye hatırlıyorum arkadaşlar. Halı yerine halı yapacağız. Yatakları boş verin. Yataklarla işimiz bitti. Cam dursun. Belki bir işimize yarar. Şunu at gitsin. Şunu da at gitsin. Bu dursun. Bunu da at gitsin. Gereksiz. Tek halıyı şuraya almam gerekiyordu. Şimdi arkadaşlar, üst kata halı oluyor mu onu deneyeceğim bir. Üst kata halı oluyor mu? Bir dakika. Üst kata halı oluyor mu? Bakalım bir. Koydum. Evet, üst kata halı oluyor arkadaşlar ama yer güzel görünsün diye yani üstten alta bakalım canavar girmiş mi diye. Bence böyle mi olsa yoksa halı mı koyalım? Ne diyorsunuz? Yoruma yazın. Aa, ben şimdi halı koymayacağım. Yoruma yazın arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? İlk önce şu alt katı bitirelim aynen. Şimdi üstüne yazmıştık biz bunların şeyini. Araç gereçler yani kılıç, kazma falan filan. Evet.
İlk önce kılıçları tamamlayalım. Şunu kapatayım arkadaşlar. Kamerayı kapatayım ben. Beni gördünüz zaten. Bütün kılıçları alalım bir dakika. Şunu şuraya koy, şunu şuraya koy. Tahtayı, taşı, demir, sen, sen. Tamam, tam oldu. Seni şuraya koy. Sonra taş kılıç. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra da bu. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? Sırada kazma var. Hadi balta olsun. Sen. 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 Bir de sen. Bunu yere attım ben. Bir tane atmışım ya. Yok. Sen. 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 Ve son olarak da sen. Şimdi sıra kazma arkadaşlar. Kazma yapalım. Çünkü ben bunu evet bir gün Silver War, Cyber. Abi nasıl okunuyor? Unuttum. Survivor mı? Survivor mu? Neydi? Survivor işte oynarken şey yapacağız. Kullanırız. Kullanacak bir şey yok ama. Rahat olun. Şuraya geçeceğim. Bence aralarında en iyi hızlı kazan bence şey. Altın kazma bence. Kazma da bitti. Kürek. Ben onu yere mi attım ben? Koyayım ben. Kürekli değil mi? Sen. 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 Arkadaşlar inşallah iyi bir tatil geçirirsiniz bu yaz. Derslerinizi de çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Kitap okuyun özellikle. En azından bir 5 sayfa oku yani. Kitap okuyunca olmuyor ya. Şimdi bir de şey çapa kaldı, aynen öyle. Çapayı şunu yere at. Nasıl da biliyorum ama. Bitti mi abi hepsi? Aynen, bir de ok mok koyacağız tabii ki de. Çünkü araç gelişler dedik. Bayağı.
Koyamadım. Bayağı bir şey koyacağız sonra. Bakın burada işte araç geliştirimizi koyduk arkadaşlar. Şimdi savaş yerinden okumuz olsun. Yay yay yay. Al. Tüfeğe gerek yok bence. Tüfek gereksiz bence. Normal ok mu alalım? Bir sürü normal ok alalım. Bilmiyorum. Yayı koyduk. Ok. Ok. Yani sırayla koyuyorum ki düzenli olsun diye arkadaşlar. Bir tane daha. Kenarlarını şey koyacağız tabii ki de. Bir kere yan yana olsaydı bence. Altlarına da şey koysaydık. Anlıyor musun? Bir şey olmaz. Kalkan alalım 2-3 tane. Yanları boş kalan yerlerine. Ondan koyalım. Kalkan koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak bunun yok lan yok şuraya. Şuna koydum. Yan tarafına. Mesela bu tahta için, bu demir şey taş için, bu demir için, altın şey elmas ve netherite için. Bitti bence. Gereksiz araç geliştirimiz burada bence bitti. Çakmaya gerek var mı abi? Oo bir dakika, şundan da eklemezsek olmaz. Değil mi? Çünkü araç gereç yazdık o kadar. Doldur doldur doldur. Güzel doldur. Bak abi. Bir tane kaskımız olsun. Biz zırh sandığı yapmadık abi. Gereksiz bir şey varsa o sandığı değiştireceğim. Bir tane de kask gerekiyor. Başka ne gerekiyor abi? Ya başka da bir şey gerekmiyor. Hadi bir de çakmak olsun. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama. Çakmak olsun. Başka ne olsun abi? Hadi belki bir de şey tasma olsun. Bir tane elytra olsun. Bir tane elytra'mız olsun. Bir tane de ölümsüzlük.
Olsun. Değil mi? Tabi yer yetecek mi? Yeter ya. Hatta arttı. Değil mi? Bir tane arttı. Aynen, bir tane arttı arkadaşlar. Onu da oraya da ne koyalım? Oraya da pusula koyalım. Aynen öyle. Oraya da pusula koy gitsin abi. Şimdi bu bitti. Hem dur hemen bir sabah yapalım. Saat, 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 gündüz. Gündüz yaptık. Bak ışık olmadan bile şu yukarıdan şey oluyor. Buraya ne koyacakmışız? Maden, yiyecekler. Ha bak mesela hiç hayvan mamasına gerek yok. Zırh diyelim biz buna, zırh. Evcil hayvan şeyine gerek yok. Zaten yiyeceğimiz var, onu hayvana veririz yani. Hayvan çünkü koymayacağım. Gereksiz yani. Belki koyarım, ona da et veririm. Ne yapacaktık ya? Tamam, tabela gerek. Aynen öyle. Tabela. Ver bak. Tabela gerekiyordu. Tabelayı da aldık. Aynı renk olmasın, farklı olsun. Yok abi, düzeni bozmayalım. Düzeni bozmayalım. Aynen, düzeni bozmayalım arkadaşlar. Şu mu? Şu ağaç. Buraya da zırhlar diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir dursun. Çok uğraşıyor burası. Çünkü bir anda sesin gelmesi lazım. Ben bunu belki video dışı yaparım. Şey yaparım yani. Şimdi şurayı bir yapalım abi. Şu katı çıkma yerini yapalım. Buradan mı çıksak ki? Hani şuradan. Direkt. Bak. 1 2 şuraya yaptım. Sonra 3 dedim. Sonra 4 buraya demeyeceğiz. Şurayı, şurayı ve arkadaşlar şurayı kırmak zorundayım. Şunu kırıp şunu şuraya koyarsam. Hayır hayır. Niye olmadı? Niye çıkamadık ya?
Biraz daha alttan olması lazım değil mi? Şu. Tamam işte şuradan şöyle löp diye geldik aynen. Merdivenli yeri de yapmış olduk arkadaşlar. Bu alt katı ne yapacağız onu tam çözemedik. Şu an sıkıntımız o arkadaşlar. Onu kıralım. Çok güzel oldu bence, benim gayet hoşuma gitti. Tık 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 tık. Sonra şuraya arkadaşlar mesela çömdün, oturdun, yemek yiyorsun gibi düşün. Mesela şunu sonra burada gün güne oturuyorsun, yemek yiyorsun, hem dışarı bakıyorsun. 2-3 katlı falan yeter bence. Arkadaşlar bir de bina yapalım ya. Ev yaptık, bir de bina yapalım. Ben bir de gözcü yeri yapmak istiyorum. Gözcü. Buraya ne yapacağız bilmiyorum. Burada rastgele dışarı bakmak için gibi düşünebilirsiniz. Bir kat daha yapalım. Buradan balkon yani bakmak için mesela. Ama buradan bir kat daha mı çıkarıp bir şey mi yapsak? Bir dakika, ama ben bunu nasıl yapmıştım? Ha tamam, bir tane daha eklemiştik üstüne. Bence bunun üstüne bir daha ekleyelim. Ama şu sıkıntı var. Şunu yapmasaydık. Şu alt katta gözcü yeri yapalım. Ya da yok abi ya, tamam. Arkadaşlar ev böyle bitiyor, tamam mı? Ben diğer şeyde çok güzel bir yer yapacağım size. Gözcü bir yer yapacağım. Hatta bu bölüm yapalım ya. Gözcü yeri yapalım. Ya ben kendime ana bir yer yapmadım. Değil mi? Kendime ana bir sandık hiç koymadım. Ya yürü git, korkuttun beni ya. Yürü git. Tam şuraya. Sandık yapalım. Sandık koyalım. Arkadaşlar bu eşyalarımız. Şu halıyı ver. Halıyı unuttuk. Bir kat daha yapalım mı yapmayalım. Yapamayız ama yere bir halı yapalım ya. Ev bomboş duruyor. Bak adam bile hemen diyor ya.
Onun altına koyabiliyor muyum? Yok, koyamıyorum. Her yeri halılayalım, halı yapalım. Sandıkları dolduralım arkadaşlar. Sonra videomuzu bitirelim ya. Diğer bölüm ne yapacağımızı söylerim. Zaten. Minecraft bölüm 3. Evet, Minecraft bölüm 3 arkadaşlar. Böyle yaptık. Çok bir şey eklemedik ama evimiz gayet güzel oldu. Arkadaşlar aklımda çok güzel iki tane şey yapı var. İki tane. Birisini söylerim arkadaşlar zaten size. Göz kulesi yapacağız. Kule yapacağız yani, göz kulesi. Şöyle dürbünle bakmak için. Öyle bir yer yapacağız. Ondan sonra da çok güzel aklımda iki tane yapı var. Tamam mı abi? Birini bir tane kanalımda yapmıştım. Bir tane de çok güzel bir şey yapacağız abi. Yani aşırı güzel olacak onu diyeyim. Tabi aklımdakini yapabileceğim mi? Sıkıntımız o işte. Aklımdakini yapabileceğim mi? Yaparsam hani kendime gurur duyarım. Arkadaşlar abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Söylüyorum tekrardan. İnşallah sesim geliyordur ya. Videolarda bazen sesim gelmiyor ya. Abi ben nasıl bir şeyim ya. Kuş ağacının rengini ben çok seviyorum. Siz seviyor musunuz arkadaşlar? Yoruma yazın. Binayı mı kuş şeyinden yapsam? Ya yok, onu başka bir şeyden yapacağız. Sadece normal bir ev.
Benim yapacağım şeyin modu vardır. Tabii ki de vardır. Sunucu yerinde. Vardır abi. Yani net vardır. Hayır dizdik böyle de. Işıkları kırsak mı? Aynen ya, şu yerde ışıkları kırıyorum arkadaşlar. Çok ışık koyduk hem ya. Bu ışıklar havaya kondu hem. Kır abi şunu da. Başka bir ışık koymuş muyum ben? Hiç ya. Gece olsun ve şu yukarıdaki yaptığımız odada uyuyalım. Diğer bölüm yapmıştık yani. O biraz saçma oldu evet. Kötü gözüktü ama kapsülün içi çok güzeldir. Arkadaşlar yoruma yazsanız abi. Böyle bir eviniz olsa yaşar mıydınız? Yanınıza kimleri almak isterdiniz? Evet arkadaşlar bitti. Mükemmel oldu. Üst katına sofra yerine halı koyalım. Değil mi? Şöyle çok sağır durmadı mı? Ya da halı gerekmez buralara ya. Ben de bir ses çıkarıyor ki. Evet arkadaşlar, bu bölüm de burada sona ersin. Ben gideyim yatayım. Her yeri doldurduk. Boş kalan bir yere kalmadı. Yapıların hepsini yaptık abi. Aynen öyle. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Binamızın son bina diyorum ya. Evimiz burada sona ermiştir. Evet. Evimiz bundan sonra böyle kalacak. Hiç ellemeyeceğiz. Böyle kaldı ev. Bence gayet güzel oldu. Işıklar da şık duruyor bence.
Şu alt kat balkon gibi düşünebilirsiniz. Küçük bir balkon gibi. Küçük diyorum. Güzel bir yer olarak düşünebilirsiniz. Altta canavarlar varsa ben de dedim ki canavarlar buraya falan yakın gelemez. Ben de giderim şu yukarıda yatarım dedim ve video bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Minecraft'ın 4. bölümünde çok güzel bir şey yapacağız. O gözcü kulesi dediğim şeyi belki yaparım, belki yapmayabilirim. Size bağlı. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yorum gelmezse şey yapmayacağımdır. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.